Gelelim bel fıtığına. Korkunç bir ızdırap. İnsanlar çile çekiyor. Suyun yan taraftaki resimde görüyorsun. Suyun disk göbeği için önemli gösteren şema yan tarafta. Diskin ağırlık kaldırma özelliği omurgada vazgeçilmez hidrolik destek sağlar ve yeterli kaliteli su içilmediğinde ortaya çıkan su kaybı başladığında vücudun bütün parçalarını etkiler ki en önemli etkilediği noktada beldeki lümen denilen o beşinci e, disktir değerli arkadaşlar. İşte burada e, bel fıtığı dediğimiz ağrının en önemli noktasıdır. E, ve bunun tedavisinde de bunun e, ortaya çıkmamasında da en önemli etken yeterli kaliteli su içmemizden geçiyor. Mineralli, pH'i yüksek ve canlı su o gördüğünüz diski dolduruyor, ayağa kalkıyor. Vücutumuzun yüzde yetmiş beş ağırlığını taşıyan, vücutun belden yukarı yüzde yetmiş beş ağırlığını taşıyan o disk susuz kaldığı zaman eklemler birbirlerine sürterek işte adına da bel fıtığı deniyor. Peki olay tamamen değerli arkadaşlarım e, o disklerin dolması için kaliteli su içmekten geçiyor. Yani o kaliteli su hücreden geçerek diski dolduruyor. O vücutun üst gövdenin yüzde yetmiş beş ağırlığını taşıyan yapıyı ayağa kaldırıyor ve ağrı olayını da bitiriyor. Bu yirmi bir gün kesinlikle bu e, bel bandını kullanılarak o alkamineli su zaten içilecek. Hep içilmesi canlı suyumuz içilerek ve burada tamamen bel fıtığı tedavisine e, onlarca demiyorum size yüzlerce binlerce insanın e, burada sonuç aldığını gördüm. Çünkü tamamen bilimsel. O susuz kalınca e, disk e, omurgalar birbirine biliyor ve o ağrı olayını ortaya çıkararak biz de buna diyoruz ki bel fıtığı olayı söylüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi işte şu kırmızı e, dediğimiz olay disktir. O diskler suyla beslendiği zaman ayağa kalkıyor. İşte üst ve alttaki omurgalar düşünün. Onlar birbirine bildiği zaman da ağrı olayı ortaya çıkıyor. Evet.
Çözüm nedir? Burada çözüm yine e, Fred Batmanghelidj'in ve e, diğer bilim insanlarının ortaya koyduğu e, değer kaliteli su, ki mineralli, pH'lı ve canlı ve yeterli mineralli. Değerli arkadaşlarım, tuzun görevi tuzun görevi suya mineral katmak, o mineralle de vücut elektriğini iletmek. pH ne? Asitleri atmak pH'da ve o nedenle de canlının olmanın görevini hücrelerden geçmek. Daha önce de anlattığım gibi videolarımda anlatmış, anlattım. Belki sunumda da anlattım. Canlılık olayı hücrele, hücrelere geçecek minerallerin, enzimlerin, vitaminlerin, fitokimyasalların molekül yapısını küçülterek hücreden geçmesini sağlıyor canlılık. Yani o tablaya su koyduğumuz zaman mineraller hücreden geçerek elektriği de iletiyor. Bütün olay burada. Onun için canlılık şart. Ben almışım dünyanın en kaliteli suyu, mesela zemzem. Kutsal inancımız gereği ibadet olarak da kabullendiğimiz su. Fakat minerali sekiz yüz. Fakat o mineralli bizim zemzemimiz hacdan çıkıp gelene kadar günler geçiyor, orada ölüyor bir kere. Ölüsü ne demek? Molekül yapısı büyük olan hücreden geçmeyen demek. Peki ne yapacağız? İşte o hacdan gelen suyu tablanın üzerine koyduğunuz zaman dünyanın en mükemmel ilacı olur. İşte burada da bel fıtığında bilhassa kesinlikle alkaminelli canlı suyu içerek artı bel bandıyla da manyetik dalgalarla kanı hareket ettirerek bel fıtığını yirmi bir günde ayağa kaldırır. Bir buçuk ayda o bel fıtığı ameliyata gidecek insanın ameliyata gitmemesini sağlar.